Ben bir sessiz ve yorgun bir adam. Aslında çok eğlenceli ve mutluydum. Ta ki bir zamanlar aşk denen illete tutulana kadar. Sevilmek nedir bilmem ama sevmeyi babamdan öğrendim. Tıpkı annemi bebek gibi sevdiği için. Aldatılmak nedir? Bence ben ağır konuşurum. Durumu siz izah edin. Pek söze de gerek yok. Başta söylediğim gibi sessiz ve yorgun bir adam. Bir otele gidelim, en azından duş alıp. Tuvalet, bu sorun nereye gidiyor çok merak ediyorum.
Biz dedik yarım saat 45 dakika sürecek işimiz. Biz duş alıp çıkacağız dedik bir de.
Bir yıldır Kürt esmer bir çocukla beraberdim. Bir yılın sonunda ayrıldık. Nedeni ise kuzeniyle evlenmesiymiş. Düğün davetiyesini verdi. Ben de düğüne gidip takı para konulan kutuya ikimizin fotoğraflarını koydum.
Öyle de olmayınca dedik bu işte bir işlik var.
Tüm yerde yalanlar, yalanlar şov başlıyor. Yalanlar, yalanlar durmuyor.